Sevgili Başak Burçları, yirmi bir Eylül iki bin yirmi beş Güneş tutulması astrolojik rehberliğinizi bir yapalım. Öncelikle tutulmanın zamanlaması ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü bu önemli. yirmi bir Eylül'de meydana gelen şey güneş tutulması olduğu için, yani bir tutulma olduğu için tutulmalar bir dahaki güneş tutulmasına kadar ya da direkt altı ay diyebileceğimiz önümüzdeki altı aylık süreci kapsayacak olan ve birazdan anlatacağım konuları bu altı aya yayılmış şekilde yaşayacağınız, e, olaylar zinciri halinde hayatınıza akacaktır. Yani bu güneş tutulmasında bahsedeceğim konular bir gün, iki gün, üç gün, beş gün şeklinde değil, altı ay sonra ancak sonuçlarını ciddi şekilde hayatınızda bulacağınız süreçler olarak sizlere akacaktır. Ve bundan önce yaşanmış olan ay tutulması da yine aynı şekilde bir buçuk yıllık bir sürece doğru yayılacak olan ve hayatınızdaki o sonlanmalar, düzenin oturması, bu güneş tutulması düzen oturması noktasında zaten orada ay tutulmasında biten, sonlanan, yani bundan önceki ay tutulmasındaki oranın yayınlarına gidip bakabilirsiniz. Biten, sonlanan ve benzeri ne varsa onların hayatınızdan çıkabilmesi ve yenilerinin girmesi ve yeni düzeni oturtmanız adına bu güneş tutulması, ay tutulması sonrası süreçte meydana gelmekte ve külli iradede ve kadersel dediğimiz kesinlikle e, bizlerin iradesinin dışında başımıza gelen, bizim isteseniz de istesek de güç yetiremediğimiz kadersel süreçleri anlatırlar. Şimdi yirmi dokuz derece Başak olduğu için ve Başak Burcu'nun son derecesinde sizin burcunuzda yaşandığı için birinci ev dediğimiz kişisel anlamda kimliğimiz, karakterimiz, görü-, görünüşünüz, işte dıştan insanların sizi gördüğü her şeyiniz. Yani bu sizin evlilik hayatınız olur, tam karşısında yedinci ev var. Bu yine aynı şekilde sizlerin dış görünüşünüz olur, herhangi bir estetik operasyon da dahil olmak üzere. İşte bir şekilde kilo alma, kilo verme süreçleri, kişinin evliliği, ben, biz algısı. Birinci ev yükselen evine hemen hemen her şey girer. Statünüz girer, kariyeriniz girer, idealleriniz girer, kendinizde değiştirebileceğiniz, kendi elinizde olan aslında sizin neredeyse yaşam amacınız diyebileceğimiz her türlü şey bu evin konuları içerisine girer arkadaşlar. Tutulma gerçekleşirken e, majör gezegenlerin yaptıkları açılara bir bakmak gerekiyor ve sabit yıldızlara yine aynı şekilde, çünkü konuları e, böyle birbiriyle sentezleyip hangi konular üzerinden aslında bunları yaşayacaksınız şekilde. Satürn ve Neptün şu anda, Satürn Balık burcunda ve sizlerin tam karşısında, yani sizin yükseleninizin tam karşısında ve yedinci evinizde hareket etmekte. Ortaklıklarınız, evlilikleriniz, işbirlikleriniz, eğer ki sizin bunu e, birinci ev olarak alırsak tam karşıda Satürn'ün bir yedinci ev karşıtlığı söz konusu.
Yani evlilik konuları, eşiniz, evliliğiniz, aynı zamanda çok yakın ilişkileriniz, işte yaptığınız sözleşmeler, avukatınız, danışanlarınız ya da danışmanlık aldığınız yer ve işbirlikleriniz. Yakın ilişkide olduğunuz insanlarla yaptığınız her türlü sözleşme de buna dahil olur. Ki nikah sözleşmesi de böyledir. O da yedinci ev kabul edilir. Yani evliliğiniz ve eşiniz. İşte buralardan Satürn'ün şu anda tamamlamaya çalıştığı ve buradaki konuları hallet. İşte burada olumsuz olan, senin önüne engel olan, senin kişisel gelişimine, kimliğine, karakterine, bağımsızlığına engel olan durumlar varsa, yani sen bir yükselen başak olarak özellikle bir partnerlik, bir ilişki, bir evlilik veyahut yakın ilişkilerin içerisinde ya da bir ortaklık, bir sözleşme içerisinde kendini gösteremeyecek şekilde ben olamıyor isen, bu zamana kadar hep bunun sıkıntısını yaşadıysan burayı ya tamamen bitir veyahut buraya artık bir düzenle, buraya bir çeki düzen ver ve ben demeyi bil şeklinde bir Satürn geri hareketi orada söz konusu. Ve buradan Satürn'ün ve Neptün'ün özellikle sizlere hem maddi anlamda evliliğinizde, ortaklıklarınızda, ilişkilerinizde ve yaptığınız sözleşmelerde sizin de her şeyin çıkarınıza olabilmesi, sağlıklı bir biçimde kendinizi de konuşturduğunuz, aynı zamanda biz de olabildiğiniz. Yani kişilerin bütün ilişkilerinde yedinci ev doğal olarak terazinin evidir ve direkt ilişkilerle alakalıdır. O yüzden bütün yakın ilişkilerinizde, buna evliliğiniz, partneriniz, anneniz, babanız, çocuğunuz, her şey dahil, iş ilişkilerinizde dahil, yakınınızda yakın ilişki kurduğunuz bütün işbirlikleriniz dahil olmak üzere burada kendinizi bireysel, bağımsız bir biçimde ifade edebiliyor musunuz? Diğerleri size bu noktada saygı duyuyor mu? Kişisel gelişiminizin önüne engel oluyor mu? İşte yaşam amacınızın, yaşam misyonunuzun önünde engeller mi, değiller mi şeklinde sizlere aynalama yapacakları ve burayı sistemin tamam edeceği ve sizin karakteriniz, kimliğiniz, kişiliğiniz, ben sağlıklı bir biçimde ben diyebilmeniz. Yani sadece siz değil ama kimseye zarar vermeden, biz konusunda da erimeden, bizim içerisinde erimeyen, kendi bağımsızlığını da orada konuşturacak olan bir yapı kurmaya çalışıyor arkadaşlar. Neptün ise yine tutulmaya karşıtlık yaparken ve sıfır derece Koç burcuna geçmişken sizlerin bazılarınız için, daha doğrusu çoğunuz için yedinci evinizde ama bazılarınız için hali hazırda henüz yeni belki sekizinci eve girmiş olabilir. Bu da şu anlama gelir. Satürn'ün orada bugüne kadar belirsiz kıldığı ve hani ben biz dengesinde ben olamadığınız, kendinize dair isteyip de yapamadığınız, kendinizi ifade isteseniz de edemediğiniz, izin verilmeyen evlilikler, koşullar, ilişkiler, insanların sizi suistimal etmesi, kullanması gibi süreçler noktasında artık Koç burcuna geçtiği için Bu noktalarda eylem almanız gerektiğini, eylem yapmanız, hareket etmeniz, böyle bir aksiyon almanız gerekliliğini ve kendinizi artık ortaya koymanız gerekliliğinden bahseder. Artı başkasından gelen gelirler noktasında bazılarınız için özellikle eşin maddi anlamda da size değer vermediği evliliklerden artık bir sıyrılmanız gerektiğini, bu noktaları iyice size aynalayarak göstermeye çalışmakta. Bu güneş tutulması öncesi ay tutulmasına zaten bunların bir kısmının krizini yaşamış olmanız gerekiyor. Eğer ki buralardan ayrılık yaşayacak ve kendisine birinci ev konusunda kişiliği, kimliği, karakteri, ben demesi, kendi hayatını seçmesi noktasında aksiyon alacak olan arkadaşlar için. Şimdi burada özellikle Uranüs'ün, Plüton'un, Juno'nun güzel açıları söz konusu. Juno'nun açısı tamamen çabaya bağlıdır. Sizlere yüksek eğitim konusunda, yurt dışı konusunda, e, inançlarınız, yani sizlerin bilinçaltı ve inanç kalıplarınız noktasında uzun vadeli vizyonlarınız, kendinizi görmek istediğiniz yer noktalarında ne kadar kendi inançlarınıza bağlısınız, ne kadar e, kendi vizyonlarınıza bağlısınız. Acaba o vizyonlarınızı bir eş için, bir partner için, herhangi biri için terk mi ediyorsunuz? Bunları sorgulattığı ve sizi kendi inançlarınıza doğru bağlamaya ve onlara sadık kalmaya doğru götürmeye çalıştığı bir süreciniz var. İşte yüksek eğitim noktasında yarıda bıraktığınız eğitimleri tamamlamanız gerektiği, yurt dışı noktasında bir vizyonunuz, inancınız, gitmek istediğiniz bir yer varsa oraya doğru yapılması gereken her şeyi yapmanız gerekliliği gibi başkasının potasında erimeyen siz yapmaya çalışmakta sistem sizi sevgili arkadaşlar. Ve Plüton özellikle bir derece Kova burcundayken çalışma koşullarınız, çalıştığınız yer, ondan sonra hizmet aldığınız yer, iş yeriniz, çalışmıyorsanız günlük rutinleriniz noktasında köklü değişime gidiyor. Yani bazı arkadaşlar iş yeri yok ise, çalışmıyordu ise bugüne kadar çalışmaya doğru kendilerine götürecek bir süreçten geçecekler. Yani statü anlamında bugüne kadar işsiz olan ya da e, bir şekilde e, iş konusunda değişiklik isteyen arkadaşlar için Plüton geriye dönüş olmayacak şekilde bir değişiklik sağlayacak ve bu e, çalışmayan arkadaşların iş yaşamına atılması, bazı arkadaşların iş değişimi, iş yeri değişimi, sektör değişimi gibi bir şekilde olacak. E, ve Juno mesela burada sizlerin yirmi yedi derece Akrep burcundayken özellikle üçüncü ev, yakın ilişkiler dediğimiz insanlardan bu konularda e, işte değişiklik, e, çevre değişimi, bir takım eğitimler almak, e, onun dışında yakın çevre ilişkilerinden destekler almak. Mesela evliliğinizde Değişiklik yapmak istiyorsunuz. İşte ayrılmak istiyorsunuz. Bugüne kadar olmadı. Çünkü tam karşıda Satürn yirmi sekiz derece balıkta yedinci evinizden karşıtlık yaparken burayı ya bitir ya devam et. Ya şikayet etme ya devam et şeklinde ay tutulmasında sizlere söylediği şeyi tekrar yineledi ya sizlere. Ve güneş tutulmasında da sizi birinci evinize doğru götürmeye çalışıyor. Ve kişilik, kimlik, karakter noktasında ben de buradayım, ben de varım, ben artık kendi ideallerimi, isteklerimi yapmak istiyorum şeklinde sağlıklı bir ben oluşturmaya çalışmakta sizlere. İşte bundan kaynaklı çevrenizden de destek alabileceğiniz, yakın ilişkilerinizden, kardeş, komşu, kuzen, akraba buralardan bağlılıklarınızı test edecek ve onların size bağlı olduğunu gösterecek güzel açılar söz konusu. Dilerseniz onlardan yardım alabilirsiniz bu süreçte. Uranüs mesela çok tatlı, güzel bir üçgenle birlikte sizin özellikle onuncu evinizde İkizler Burcu'nda henüz bir derece ikizlerde ilerlerken kariyer, statü noktasında aydınlanma yaşayacağınızı, değişim yapacağınızı, revize edeceğinizi, yani çalışmayan arkadaşlar çalışmaya başlayacak, çalışanlar zaten bugüne kadar iş yeri, sektör ve benzeri değiştirecek. Aynı zamanda kişi kendi ayaklarının üzerinde duracak olduğu kariyerine, statüsüne doğru bir ilerleyecek. Tamam mı arkadaşlar? Sizlere disiplinli bir biçimde buraları tamam eden arkadaşlar için özellikle ilişkiler konusunda artık yaşamınızdaki o kaosu durdurarak kendinizi seçmeniz gerekliliği, bu noktada kendinize yatırım yapmanız gerekliliğini bu güneş tutulmasında iyice ortaya çıkaracak olan her türlü aydınlanma size kimlik olarak, görünürlük olarak, kişinin kendini artık toplumda da göstermesi olarak yeni bir takım başlangıçları çevrenizin, yani üçüncü evinizin o Juno'dan aldığınız destekle de birlikte oradaki insanların da size bağlılıklarını kanıtlayarak destek olarak, ister maddi destek alanında olur, ister iş bulmak, ister ev bulmak, işte yardımcı olmak, ayrılık sürecinde yanınızda olmak, artık hangi süreçlerde olacaksa. Bu süreçlerde sosyal çevrenizin de size yardımcı olacağı güzel açılar altındasınız. Fakat Satürn'ün ve Neptün'ün uyarılarını mutlaka dikkate alarak karşıdan sizlere bunları tamamla, e, ilişkilerinde suistimal edilmeyi, alma verme dengesizliğini, hem maddi hem ruhsal değer verilmeme durumlarını hayatından bir çıkar ve kendini seç artık şeklinde bir güneş tutulması sizler için önümüzdeki özellikle ilk altı ayın ciddi şekilde konusu haline gelecektir arkadaşlar. Sizlerin de en yüksek hayrına olacak şekilde çalışsın inşallah. Ve birazdan anlatacak, açıklayacak olduğum çalışmalar noktasında bana ulaşabilirsiniz.
Sevgili arkadaşlar, bana ulaştığınız takdirde edinebileceğiniz çalışmalarla ilgili kısa bir bilgilendirme yapayım. Bana ulaştığınız takdirde çok daha uzun, ayrıntılı hem ses kayıtlarıyla hem de yazılı bir biçimde size bilgi edinimlerini ulaştırıyorum. Öncelikle dört adet çalışmamız bulunmakta. Bunlardan ilki kişiye özel enerji okumanızı benden edinebilirsiniz. Sizin sorularınız, sizin cevaplarınız, sizin enerjiniz şeklinde soracağınız sorulara izafi gayb noktasında sizlerin ruh tekamül yolculuğunda şu anda bilmeniz gereken kadarının bilgisinin geldiği, benim soruları sorduğum, cevaplarını aldığımız, sizlere bunları ilettiğim kişisel enerji okumanızı edinebilirsiniz. İkinci çalışmamız astrolojik danışmanlık, yani doğum haritası danışmanlığınızı edinebilirsiniz. Doğum haritası danışmanlığınızı yapabilmem için bilgiler anlamında ay, gün, yıl ve şehir bilgilerinin, bu dört bilginin kesin ve net olması gerekmekte. Çünkü sizlerin doğru doğum haritasını çıkarıp o doğum haritası üzerinden nokta atışı bir biçimde sizlerle ilgili bilgiyi size verebilmem için ay, gün, yıl ve şehir bilgileri kesin olmalı. Fakat doğum saati ve doğum zamanı noktasında bilgiye sahip değilseniz eğer, retrifikasyon dediğimiz ve doğum saatini hesaplama çalışması içerisinde dahil olduğu için o kısmı ben hallediyorum. Doğum haritası danışmanlığınızda özellikle ruh mertebeniz nedir? Bugüne kadarki yaşadığınız süreçlerle onu ilintilendirmek, yani tasavvuf anlamda sizler hangi mertebede doğdunuz ve bu hayat üzerinde hangi mertebeye doğru çıkmak için bu süreçlerden geçmektesiniz. Artı geldiğiniz yaş dolayısıyla özellikle ilerlemiş haritanızda aslında sizlerin enerjisini nereye doğru akıtması gerekmekte, neler yapmalısınız şeklinde ileriye dönük öngörüler noktasında daha fazla üzerinde duruyorum. Ayrıca ay burcunuz, yükseleniniz, onların dereceleri, bunlarla ilgili de kesin ve net bir bilgiye sahip olup doğum haritanızı çıkarttırdıktan sonra astrolojik danışmanlık sonrasında kişi artık genel yorumları kendi yükselenine, kendi ay burcunu bilerek, güneş burcunu bilerek bu şekilde dinleyebilir hale geliyor. Üçüncü çalışmamız yönetici esma ve şansın tespiti ve gerektiğinde eğer ki yaşamınıza bir takım sorunlu alanları akıtan hayat enerjisinin genel temel planı oradan kaynaklanıyor ise onun hem tespiti hem de değiştirilmesi şeklindeki üçüncü çalışmamız. İlk kez duyan arkadaşlar için açıklayayım arkadaşlar. Doğduğunuz anne, doğduğunuz tarih ve size verilen isim. Yani o anneden o isim verilerek o tarihte doğan siz, her birimiz için, her birimizin bizim hayat planımızı bize anlamı doğrultusunda akıtan ve Bizlerin genel hayat enerjisinin planını bize akıtan bir yönetici esmaya sahibiz. Örnek verecek olursak bunu ayrıntılı örneğiyle birlikte açıklarsam çok daha rahat anlamlandırabilirsiniz. E, diyelim ki yönetici esmanızı hesapladık ve yönetici esmanız Muti esması çıktı. Şimdi Muti anlamı bakımından anlam olarak getiren, veren anlamına geldiği için bu anlam doğrultusunda hayat planı, olaylar, durumlar, insanlar, evlilikler, partnerler, ilişkiler, işler, akraba çevreniz, hatta içerisinde doğduğunuz aile gibi hayatınızı çevreleyen diğer tüm, tüm dış faktörler ve özellikle ilişkiler yönetici esma dolayısıyla size akar. Yani o enerjiyi, o anlamı gerçekleştirmek üzere akar. Bu örneğimizden yola çıkacak ve devam edecek olursak Muti esması sahipleri, bu esmaya sahip olan ve hayatının yönetici esması bu olan arkadaşlar, yani size o isim verilmesinden kaynaklı yönetici esmanız e, bu örnekteki gibi ise örneğin çok özverili olurlar. Getiren ve veren anlamına geldiği için herkesin yardımına koşmak, biri bir şey istediğinde hayır diyememek, partnerlerinizden, eşlerinizden, çocuklarınızdan, akrabalarınızdan, anne babanızdan sürekli onların sizden alması ve sizin onlara vermeniz doğrultusunda bir alma verme dengesizliği diyebileceğimiz, fakat e, bu esmaya sahip kişilerin hayatında da vermenin normal olduğu, fakat bir zaman sonra bu verme dengesizliği içerisinde ciddi şekilde suistimallere uğratılanlar varsa, eğer çevresindeki insanlar o noktada duyarlı değillerse ve hep alıcı olanlar denk gelip kişi vermemeye başladığında ya da verecek hali kalmadığında işte parasını, vaktini, nakdini, yardımını, arkadaşlığını, dostluğunu verecek hali kalmadığında diğer kişiler bundan şikayet etmeye başlarlar ve sürekli bir suistimal hali söz konusu olur. Bunun gibi işte hayatınızın planını akıtan noktalarda ayrılıklar, ilişkilerde sona er, sona doğru gitmemeler, bir şekilde bıçak gibi kesilmeler ya da nereden geldiğini bilmediğiniz bir takım engeller gibi tekrarlı sorunlar yaşayanların genelde danışmanlıklarında yönetici esmalarının ve şanslarının da sıkıntılı olduğunu ve bunların da değişmesi gerektiğini görmekteyiz. Üçüncü çalışmamız da bu şekilde. Dördüncü çalışma ise sizlerin anne karnından itibaren bilinçaltı blokajlarınızı bu yaşınıza kadar getirdiğiniz, fakat anne karnındayken anneniz her ne yaşadıysa artı ya da eksi, olumlu ya da olumsuz hiç fark etmez. Her ne yaşadılarsa o süreçte o bilinçaltını oluşturduğunuz ve dünyaya o şekilde geldiğiniz için o yaşınızdan, yani sıfır yaşınızdan bu yaşınıza kadar yaşadığınız özellikle bütün ilişkilerde gördüğünüz, duyduğunuz, sizin yaşadığınız ya da size yaşatılan, birebir kendi yaşadığınız ya da dolaylı olarak çevrenizde bir şekilde şahit olduğunuz şeylerden kaynaklı bilinçaltınıza yerleşmiş olan Bir takım kaygılar, korkular, inançlar, inanç kalıpları ya da aura alanınızın dışına ittiğiniz ve yaşamayı istemediğinizi düşündüğünüz, korktuğunuz, başınıza bunlar gelmesini istemediğiniz, özellikle ilişkilerde boşanma, ayrılık, suistimal ve benzeri gibi durumları kişi yakın çevresinde kendisi daha yaşamadan gördüğü takdirde, özellikle de anne ve babası arasında bu tarz bir takım suistimaller söz konusuysa onu genelde ilişkiyi veyahut evliliği veyahut yakınlığı veyahut sevilmeyi, kalpten sevilmeyi gibi durumları e, aura alanının dışına atarak kendisini koruma mekanizmasını çalıştırır. İşte bu ve bunun gibi aslında sebebi bilinçaltında yatan, ilişkilerinizde ilerlemesini engelleyen bir şekilde boşanmalar, ayrılıklar, işinizde para bolluk bereketinizde yine aynı şekilde, insanlar noktasında güvensizlik ve benzeri gibi farkında olmadığınız ama bilinçaltınızda bir yerlerden yerleşmiş olan blokajların blokaj kaldırma seansları ile birlikte kaldırıldığı, en azından bir dört seansı mutlaka bir kişiye yapmak gerekiyor. Artı üçüncü çalışma olan isminizden kaynaklı yönetici esmanız ve sizin şansınız noktasında da hayatınızda bir sıkıntı varsa onun da bu dördüncü çalışmanın içerisine eklendiği ve birden fazla çalışmanın içerisinde var olmasından kaynaklı da Toptan Şifa ismini verdiğim bu toptan paketi de bana ulaştığınız takdirde edinebilirsiniz. Bunun yanı sıra videoların hemen sağ üst köşesinde Pozitif Enerji isimli olumlamaları ne zaman isterseniz aboneliklerinizi gerçekleştirip ücretsiz bir biçimde abone olup oradaki olumlamaları günlük istediğiniz vakitte yedi yirmi dört uygulayabileceğiniz ve bu noktada bilinçaltınız, anksiyeteniz, korkunuz, kaygınız, endişeniz ve benzeri gibi negatif enerjilerin ciddi şekilde zihninizi ele geçirdiğini ve bu noktada artık negatifliği düşünmekten yorulduğunuzu ve morale ihtiyacınız olduğunu veyahut enerjinizin yükselmesine ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüz zamanlar içerisinde oradaki olumlamaları uygulayabileceğiniz şekilde olumlamalar kanalımı da açtım. Oradan da desteklerinizi olabilirsiniz. Aboneliklerinizi gerçekleştirip bildirimlerinizi açıp yorumları bırakıp beğenilerinizi bırakabilir ve düzenli olarak oradan dilediğiniz vakitler içerisinde hem çevrenizde paylaşarak hem de kendiniz için olumlamaları uygulayabilirsiniz. Bunun yanı sıra YouTube ve Instagram mecralarında şu anda sizlere ulaştığımız için ve buralar kendi içerisinde bir yapay zeka algoritmasına sahip olduğu için beğeniler, abonelikler, izlenme süreleri, kişilerin yorumları, videoları hype etmeleri yani yükseltmeleri, yorumlar kısmına geldiğinizde videoları hype edin şeklinde bir kısımda dahil olmak üzere hem Instagram'da hem de YouTube'da e, bu şekilde videoları da desteklerseniz sadece izlediğiniz video değil onun dışındakileri de beğenir, yorumlarınızı bırakır. Yorumlar noktasında içinizden ne geliyorsa o anda hangi duygu durumu içerisindeyseniz bir kalp, bir emoji, bir teşekkür, bir nokta atış ve benzeri gibi yazıyorsunuz. Çok mutlu ediyorsunuz beni. Bol bol çevrenizde paylaşır, yorumları bırakır.
Beğenilerinizi yapar, aboneliklerinizi gerçekleştirir. Dileyen arkadaşlar için orada süper chatler ya da katıl gibi butonlarda söz konusu. Oralardan da dilerseniz desteklerinizi olabilirsiniz. Ve ayrıca açıklamalar kısmına ve yorumlara hem Instagram linkini hem de bana ulaşabileceğiniz numarayı, telefon numarasını, WhatsApp Business numarasını oraya bırakıyorum. Yorumlarda bulamayan, açıklamalarda bulamayan, o anın algısı içerisinde göremeyen arkadaşlar da yine kendileri uğraştı ve bulamadılarsa aşağıya telefon numaranızı rica ediyorum şeklinde iletirseniz gördüğüm zaman oradan da veriyorum ulaşabileceğiniz numarayı. Açıklamalarda bulunan Instagram linkini de şöyle bir tıklayıp üç dört saniye Instagram'da da takibinizi gerçekleştirir, e, aboneliğiniz olur, bildirimlerinizi açar. Orada da yorumlarınızı ve beğenilerinizi bırakırsanız çok mutlu edersiniz beni. Bana nasıl ulaşacaksınız kısmında ise dediğim gibi hem yorumlara sabitliyorum hem de açıklamalar kısmında bir telefon numarası var. Öncelikle onu rehberinize Spica Astroloji şeklinde kaydedip ardından kaydettikten sonra WhatsApp üzerinden dünyanın her yerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hayatında özellikle tekrarlı sorunları olan, tekrarlı sorunlar noktasında ciddi şekilde problem yaşayan, birkaç olayında, birkaç ilişkisinde, birkaç ticaretinde ya da hayatında genel anlamda bir şekilde o tekrarlı sorunları artık yaşamak istemeyen ve bunun dayandığı noktaları kendi çabasıyla halledemeyen, bu noktada bu yardımlara, bu şifa çalışmalarına ihtiyacı olan arkadaşlar için bana ulaştığınız takdirde her nerede, işte şansınızda mı, yönetici esmanızda mı, ki bilinçaltı blokajları neredeyse olmayan yoktur. Oralarda da dahil olmak üzere bu çalışmaları bir şekilde bahsettiğim şekilde edinebilirsiniz. Ayrıntıları da bana ulaştığınız takdirde bilgileri edinmek istiyorum, rica ediyorum şeklinde WhatsApp üzerinden ulaştığınızda sizlere ulaştırıyorum. Zaten nasip zamanı gelen, nasip zamanı doğduğu harita artık bu yaşına kadar ilerlediği için ve yeterince o konularda sorunlar anlamında yeterli tecrübeyi edindiği için ve artık bunları yaşamak istemediği için yeterli ruh hazırlığını tamamlamış olan arkadaşlar için nasip zamanı gelmesinden kaynaklı burayı dinleyip e, telefon numarasını kaydedip ardından WhatsApp üzerinden bana bilgi edinmek üzere ve nasip zamanı gelenler de edindiği bilgi doğrultusunda çalışmaları edinerek hayatına devam edeceklerdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.